Bugün bizimle neler yapacaksınız?
Bugün ne yapacağız? Ramazan davulcu yapacağız.
Ramazan davulu.
Evet. Onun için getirdik bütün malzemeler. Çocuklar birlikte yapacağız.
Hadi bakalım. O zaman
Hem oyuncak olacak size.
Oyuncak yapacaksınız. Ne güzel. O zaman masalara geçsinler, değil mi?
Evet.
Hadi masalara geçelim.
Ama dolmasını bekle. Birazcık dolduktan sonra tahtasını süsleyebilirsin. Tamam. Hadi al git bakalım.
Çok güzel yapmış. Bakalım şimdi çalın nasıl ses çıkartıyor. Çok güzel olmuş. Harika. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Böyle böyle yapıyorsun.
Çok güzel. Aferin.